Gençler, hepinize selamlar. Ben Zeynel, rehber öğretmen. Sizlerden gelen sorular üzerine bir içerik hazırladım bu sefer. Birden fazla mecradan arkadaşlar sorunca da belki çok fazla da merak eden vardır diye içeriği çekmek istedim açıkçası. İçeriğimize gelecek olursak, evet, geçişler. Üniversiteye gittiğimizde nasıl haklarımız var, durumlarımız var. Bunları liseliler bilmek istiyor. Liselilerin anlayacağı şekilde kabaca, yani çünkü çok detaya girmeye gerek yok liseliler için. Onlar gittiklerinde üniversitede zaten çokça detaylandırırlar bu durumu ama gitmeden önce de kabaca bunlarla alakalı fikir edebilecekleri bir içeriktir. Evet, geçişler birincisi merkezi yerleştirme puanıyla yatay geçiş, yatay geçiş, dikey geçiş. Evet, 3 geçişten bahsedeceğim. Bir de aynı üniversite içinde olan yan anadal ve çift anadal programlarından bahsedeceğim. Kısaca bunları aslında bir nevi tanımlayacağız. Birincisinden başlayalım. Merkezi yerleştirme puanı ile kurumlar arası yatay geçiş tam ismi. 2014 yılında çıkmış bir hak, verilmiş bir hak öğrenciler için. Mantığı şu kardeşim, diyor ki sen üniversiteye gittin, yerleştin. A bölümüne yerleştin örneğin. Tıpa yerleştin. Tıp fakültesini seçtin ama tıp fakültesinin senin için uygun olmadığını düşünüyorsun. Evet, düşündün, gittin bir yıl okudun ve baktın senin için uygun değil. Uygun olmadığını düşünüyorsun. O zaman senin atıyorum 2017 yılında ki üniversite sınav puanının, oradaki puanın baz almak kaydıyla atıyorum işte A üniversitesindeki tıp okuyorsun, B üniversitesindeki mühendislik bölümüne geçmek istiyorsun ya da aynı üniversite içinde bulunan mühendisliğe geçmek istiyorsun. O yıl 2017 yılında senin üniversite sınavın başarı sıran, işte üniversite puanın o bölüme tutuyorsa, yetiyorsa geçebiliyorsun. Evet, ben üniversite sınavına girdim ve benim başarı sıram o sene hesaplandı. Tıpa da yetiyordu, mühendisliğe de yetiyordu. Ben mühendisliği, tıpı seçtim, düzeltiyorum. Ama baktım ki tıp bana uygun değil ve mühendisliğe gitmek istiyorum. Girdiğim üniversite sınav puanıyla bunu gerçekleştirebiliyorum. Bunun adına da merkezi yerleştirme puanı ile kurumlar arası yatay geçiş. Kurumlar arası olmasına gerek yok. Aynı üniversite içinde de belki B bölümüne de geçebilirsiniz. Bu hakkı sağlıyor. Burada kontenjan sorunu açıkçası çok olmuyor. Çünkü üniversiteler var olan kontenjanlarının %30'u kadar bu geçiş için ayırabiliyorlar. Böyle olunca da aslında bir kontenjan sorunu olduğunu duymuyorum tabii ki. Hiç de rastlamadım bir öğrenciden kontenjan yetmedi diyen bir öğrenciye rastlamadım. 2 yıllıktan puanınız yettiği sürece 4 yıllığa A bölümünden Z bölümüne kadar geçiş yapabiliyorsunuz. Yani diyor ki sen bir meslek seçtin ama sana uygun değil.
Bunu değiştirmek istiyorsun. Evet, yapabilirsin. Üniversite sınav puanın o yıl içinde girdiğin üniversite sınav puanı yettiği sürece kardeşim değiştirebilirsin diyor. Evet, ikinci sınıfta fark ettiğin durumu değiştirebiliyorsun. Tabii ki böyle olunca birkaç yıl kaybınız vesaire oluyor. Aldığınız derslerin bazıları sayılıyor, işte benzer bölümlerse filan gibi durumlar oluşuyor ama burada temel amaç senin 40 yıllık meslek hayatını bir yanlışını ya da senin için yanlış demeyeyim de farklı bir tercihini önceden fark ettiysen bunu değiştirmen için sağlanmış bir olanak. Tek şart dediğimiz gibi üniversite sınav puanınız tutacak. Bir de şöyle bir hak var. Tam bu konuyu değiştirmeden bundan da bahsetmiş olayım. Örneğin tıptan mühendisliğe gittiniz. Baktınız ki aslında mühendislik değil, tekrar tıpın size uygun olduğunu orada düşündünüz. Tekrar gittiğiniz bölümden geri gelebiliyorsunuz. Yani tıptan mühendisliğe gitmiştim. Mühendisliğin de bana uygun olmadığını düşündüm. Tekrardan tıpa geri dönebiliyorum. Böyle tekrardan bir hak daha var. Aslında öğrencilerin yararına yaptıkları bir tercihin hayatlarına üniversitede de mal olmaması için verilmiş bence çok güzel bir uygulama diye düşünüyorum. Bunu böylelikle kapatalım. Yatay geçiş. Bu yatay geçiş dediğimiz şey diğerinden tamamıyla farklı. Diğer üniversite sınav puanına göre oluyordu. Bu normal yatay geçiş dediğimiz şey, siz gidiyorsunuz hazırlık hariç birinci sınıf okuyorsunuz ve birinci sınıfın sonunda bir diploma puanınız oluşuyor. Bir ortalamanız oluşuyor. Burada bu ortalama ile kurumlar içi, kurum içi ya da kurumlar arası benzer bölümlere aslında geçebiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyelim, İTÜ'desiniz diyelim. A mühendisliğinden B mühendisliğine, A mühendislik fakültesinden B mühendislik fakültesindeki bir bölüme, farklı bölümlere geçebiliyorsunuz. Ya da işte nedir? Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden tutuyorsunuz, Ege Üniversitesi'ndeki makine mühendisliğine yatay geçiş yapabiliyorsunuz. Yani üniversite içinde benzer bölümlerde onu üniversitelerin hepsi kendileri belirliyorlar. Bunların hepsinin her üniversiteye girdiğinizde şartları, durumları var. Hangi bölümler nasıl alır? Bunlarla alakalı hepsini detaylı olarak üniversiteler açıklamış. Şartlarını görebilirsiniz. Ve buna bakabilirsiniz. Burada diploma puanı esas alınıyor. Ama burada şöyle bir durum söz konusu. Merkezi puanla yatay geçiş gibi kontenjanı çok fazla değil. Yani atıyorum 3 oluyor, 5 oluyor, 7 oluyor. Burada çok fazla kontenjanlar olmuyor. Onun için de burada da başvuranların içinde en yüksek işte ilk 3 kişiyi şartları taşıyan en yüksek puanlara sahip, şartlara sahip ilk 3 kişiyi atıyorum alıyorlar. Böyle olunca da yatay geçişte evet iyi bir puan yaptım. Çok iyi bir puan yaptım düşünüyorum ama benden yukarıda 3 kişi varsa doğal olarak da onlar giriyor. Böyle bir durum söz konusu. Yani merkezi puanla yatay geçiş dediğimiz şey üniversite sınav puanıyla yapılıyor. Normal yatay geçiş ise o yıl içinde bir ortalama yapıyorum birinci sınıfta ve o ortalamayla işte üniversitemi değiştirmeye çalışıyorum ya da üniversite içinde başka bir bölüme geçmeye çalışıyorum. Kurum içi ya da kurumlar arası yatay geçiş yapmaya çalışıyorum.
Evet, dikey geçiş dediğimiz şey ise, buna geçecek olursak bu tamamıyla bambaşka bir şey. Bu 2 yıllıktan ve bir ön lisans 2 yıllık okudum. Bunu 4 yılda tamamlamak istiyorum. Ve burada DGS diye ÖSYM'nin yaptığı 60 sayısal 60 sözel sorudan ibaret bir sınav var. DGS. Zaten girip bakabilirsiniz. Üniversite her sene yapılır. Ve buradan bu sınavdan yeter puanı alıyorum. Daha sonradan tercih yapıyorum. Ve 2 yıllığımı, okuduğum 2 yılımı 4 yıla tamamlamaya çalışıyorum. Burada her bölüm, her 2 yıllık her bölüme geçiş sağlamıyor. Örneğin adalet okursanız hukuka oluyor. Ama adalet okudunuz diye makine mühendisliğini atıyorum, tamamlayamıyorsunuz. Yani onun bir kılavuzu var. Hangi bölümden hangi bölüme 4 yıllığa, 2 yıllıktan 4 yıllığa tamamlanır. DGS sınavına girerseniz tamamlanır. Bunların şartları dikey geçiş sınav kılavuzunda detaylı olarak var. ÖSYM'den buna bakabilirsiniz. DGS sınavından da küçücük bahsedelim. Temel matematik ve temel Türkçe soruları var. Türkçe soruları var orada. Onların da konuları falan hepsi belli. Bunlara da bakabilirsiniz. Takdir edersiniz ki öğrencilerin çok rağbet gösterdiği bölümlerde özellikle geçişler DGS'de açıkçası biraz da çalışmaya dayanıyor. Yani bir TYT gibi bir sınav zorluğundan geçmeniz gerekir. Onun için de hani şöyle söyleyeyim. Ben gittim işte yatay geçiş yaparım. A bölümünü yazacağım. Üniversiteye gidince yatay geçiş yapacağım. Ya da işte 2 yılı okuyacağım. 4 yıllığa tamamlayacağım. Evet, bunlar mümkündür ama bunların da hepsinin kriter ve şartları olduğu için burada öncelikle üniversite sınavında tercih yaparken üniversite sınavından sonra gittiğiniz bölümü %70, %75 içinize sindirerek ve oradan bir yere gidemezsem de ben bu bölümü sahiplenirim kafasıyla gidin. Ondan sonra yatay geçiş yapabilirsiniz. Evet, dikey geçiş de yapabilirsiniz. Ama bunları yapamazsanız da evet bu bölüm benim bölümümdür diyerek gitmeniz en mantıklısıdır. Çünkü hani yatay geçiş yapacağım, dikey geçiş yapacağım diye açıkçası hani bir bölümü tercih ediyor olmanız daha sonradan yapamayacak olursanız işte bölüme ısınamanız ya da sevmediğiniz mesleğe neden olabilir. Onun için de gideceğiniz bölümde %70, %75 en azından içinize sinerek yazacağınız bir alan olsun. Merkezi yatay geçiş ayrı. Zaten orada şart tutmuş oluyor. Baktınız bir sene okudunuz, bir değişiklik söz konusu. Yan dal ve çift anadaldan da bahsedelim. Çift anadal dediğimiz durumda bildiğiniz siz işte A bölümüne gittiniz. B bölümünün tüm işte derslerini alıyorsunuz. Ortak dersleri hariç iki bölümün. Ve burada size bir diploma veriliyor. Evet, iki tane diplomanız oluyor. A diplomanız da var, B diplomanız da var. İkisi üzerinden de işte diplomanın sağladığı haklardan yararlanabiliyorsunuz. Ama yan dal dediğimizde diploma verilmiyor, bir sertifika veriliyor ve onun da doğal olarak da orada aldığınız dersler çift anadal gibi değil. Daha az dersler, daha spesifik dersler alıyorsunuz ve orada da sertifika veriliyor. Ve o sertifika tabii ki diplomanın yerine geçmiyor açıkçası. Ama doğal olarak da kendinizi geliştirmeniz, bir bölümle sinerji yaratmanız için gerçekten hani yan anadal da önemli. Çift anadal kadar olmasa da diploması, o da sertifika programı belirli İşe alımlarda ya da işte sizin yapmanız gereken planlarda, projelerde önem kazanır. En azından kendinizi geliştirmeniz açısından çok da önemlidir. Bu şimdi evet, merkezi tekrar edip bitirelim. Merkezi puanla kurumlar arası yatay geçiş dediğimiz şey üniversite puanıyla yapılan şey. Yatay geçiş gittim. Hazırlık hariç, hazırlık sayılmıyor. Birinci sınıfı okudum, orada bir diploma puanım oldu ve oradaki o diploma puanımla işte bölümlere başvurdum. Doğal olarak da işte tüm Türkiye'den A üniversitesine başvurabileceklerini düşünerek hani hareket edelim. Evet, dikey geçiş dediğimiz şey 2 yıllıktan 4 yıllığa tamamlama. Çift anadal A bölümüyle B bölümü tam okunuyor ve ikisinin de ayrı bölüm okumuş gibi diploması veriliyor. Yan anadalda ise o bölümün belirli derslerini alarak sertifika veriliyor bana diye bunların hepsini şöylece kabaca liselilerin ayırt edebileceği şekilde anlatmış olalım ve sizlerin de sorduğu sorulara cevap vermiş olalım. Bu ve buna benzer hiç önemli değil. Kafanıza takılan her şeyi bana ulaşabildiğiniz mecralardan yazabilirsiniz. Bunlarla ilgili içerikleri buraya eklemeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Sorularınızı bekliyorum.